Herkese merhabalar. Ben Görkem Genç. Bugün 8 Ocak 2022 Cumartesi. Şu anda Antalya Kepez Odabaşı'nda bulunan 196 metrekarelik müstakil villa inşaatımızdan görüntüler görmektesiniz. Videoların altında yaptığınız yorumları dikkate alarak bundan sonraki videolarımda Euro, dolar ve altın kurlarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu videoyu düzenlediğim tarihte, yani Cuma akşamı 7 Ocak 2022 tarihinde dolar 13.82, Euro 15.78, altın 799 TL idi. Bu videoda bahsedeceğim tesisat malzemelerinin içinde musluk bataryaları, lavabolar, klozetler, duşlar yer almıyor. Bunları daha sonra ayrı bir kalem olarak işlemek istiyorum. Bugünkü videoda müstakil bir evin su tesisat işleri nasıl olur? Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir su tesisat ustasıyla anlaşma yapmanız gerekiyor. Ben 3 farklı kişiden teklif aldım ve en çok kafamın uyduğu kişiyle anlaştım. Su tesisat işleri 200 metrekarelik gördüğünüz gibi iki katlı bir ev için Antalya'da ortalama 12-15 bin TL aralığında değişiyor. Ben ustamla 14.000 TL karşılığında anlaşma yaptım. Daha sonra ustanız size evin onaylanmış projesini de dikkate alarak bir malzeme listesi çıkarıyor. Ve bunu malzemecilerden araştırarak satın almanız gerekiyor. Su tesisat malzemelerini farklı yerlerden araştırmanızı öneririm. Çünkü benim aldığım teklifler arasında 2500 TL'ye kadar fark olduğu yerler oldu. Ben bu videoda görünen su tesisat malzemelerine toplam 17.982 TL para ödedim. Bunların hepsini ayrı ayrı kalem olarak söylemiyorum. Çünkü yaklaşık 3,5 sayfadan oluşuyor. Burada belirtmek istediğim bir şey var. Su tesisat malzemelerini alırken illaki artan şeyler oluyor ve bunları sonrasında iade etmeniz gerekiyor. Alacağınız yerle konuşurken iade için nakliye olup olmayacağını sormanızı öneririm ve aldığınız malzemeleri iadeli bir şekilde alacağınızı belirtin. Bu konuyu başta konuşmanız önem arz ediyor. Gördüğünüz gibi ustalar şu an kırım yapmaya başladılar. Eğer inşaatınızda elektrik yoksa, yani şantiye elektriği almadıysanız bu aşamada jeneratör getirmenizi sizden talep ederler. Elektrik olmadan ustaların çalışması, yani sucuların çalışması imkansız.
Bu aşamada banyonuzda bulunan klozet, lavabo ve duşun konumuna da karar vermeniz gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi gömme rezervuarının nereye geleceği, ne tarafta klozet olacağı, nerede duş olacağını biz belirledik. Ustalar da buna göre orayı kırım yaparak açıyorlar. Gömme rezervuar demişken şu an söyleyeceğim fiyatların arasında en çok gömme rezervuara para ödüyorsunuz. Bunlar da markadan markaya değişiyor. Ben evde kullanılan su tesisat malzemelerine toplam 17.982 TL para harcadım. Ve bunun 3900 TL'si 3 adet banyo için 3 tane gömme rezervuar etti. Bunu isteseydim toplam 1500 TL'ye de mal edebilirdim. Burada tamamen sizin isteğinize kalmış. Daha uygun veya daha markası olan kaliteli şeyler kullanabilirsiniz. Bu sizin maliyetinizi doğrudan etkileyecektir. Ayrıca dışarıda kırım yapılması gereken yerlerde, hiltinin yetmediği yerlerde ustanız sizden bu şekilde bir kepçe gelmesini isteyebilir. Şu an gördüğünüz gibi kepçe giderleri birbirine bağlamak için kırım yapıyor. Bu şekilde gördüğünüz kepçenin saati 200 TL. Biz bu işlemler için toplam 3 saat kepçe çalıştırdık ve kepçeye 600 TL para ödedik. Kepçecilerle de daha önceden haberleşmeniz gerekiyor. Genelde 1-2 gün sonra size gün veriyorlar. Yani anlık bir işiniz olursa eğer işiniz yarım kalabilir. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Biraz önce gördüğünüz siyah borular, korega borular. Bunlarla rögarları birbirine bağlıyorsunuz. Korega boruların döşenirken altına üstüne kum sermeniz ve taş ve benzeri sert malzemelerin üstüne gelmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa en ufak bir baskı altında borular patlayabilir. Ustalar beton dökülmeden önce de bu görülen kazılan yerlere gerekli boruları atarak bu işlemden aslında kurtulabilirler. Ancak bu yolu genelde tercih etmiyorlar. Çünkü beton dökme aşamalarında gelmek istemiyorlar. En azından benim çalıştığım daha önceki ustalar hep gelip kırma yolunu seçtiler. Şu an gördüğünüz gibi rögarların yeri ayarlanıyor. Çatıdan gelen giderlerle beraber borular rögarlara aktarılıyor.
Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Rögarlar genellikle dik bir doğrultuda oluyor. Yani birbirlerine 90 derecelik açılarla dik bir şekilde ulaşıyor. Ve rögarla evin arasında kalan yere biz yürüyüş yolu yapmayı düşünüyoruz. Eğer sizin de böyle bir düşünceniz varsa o arada kalan yerin mesafesine dikkat etmeniz gerekiyor. Ve rögarların tıkanma yapmaması için şu an gördüğünüz boru gelmeyen yerlerin sıvanması gerekiyor. Bunu zaten ustalar gayet iyi biliyorlar. Burada değinmek istediğim bir konu da şu. Ustalarla anlaşırken genelde inşaatın içini temiz teslim edip temiz teslim almayı tercih edin. Ben bu yolu izliyorum. Bu şekilde inşaatın içini sürekli temizlemek zorunda kalmazsınız. Ayrıca şu an gördüğünüz gibi rögarlar arasında gözle seçilmeyen bir eğim var. Bu eğime dikkat edilmesi gerekiyor ki daha sonra rögarlar tıkanmasın. Sucuların bu yaptığı işlem toplam benim inşaatım için 5 iş günü sürdü. Ancak burada havanın yağmurlu olduğu günler de oldu ve bu çatıda çalışmalarını engelledi. Bunu da belirtmek istiyorum. Bundan sonraki aşamalarda su için kullanacağınız lavabolar, klozetler ve duş için kullanacağınız malzemeler sizin maliyetinizi çok değiştirecektir. Videoyu toparlamamız gerekirse ben bu videoda gördüğünüz su tesisat malzemelerine 17.982 TL, kepçe için saati 200 TL'den 200 çarpı 3 600 TL ve son olarak da işçilik ücretleri için 14.000 TL olmak üzere 32.582 TL para harcadım. Burada anlaştığım işçiler bu evin baştan sona bütün su tesisat işleri için bu ücreti alıyorlar. Yani daha sonraki işlemler için de aynı kişiler çalışacak. Bunun için bir ödeme yapmayacağım. Ben ustalara parasını yaptıkları iş kadar veriyorum. Yani ben bu şekilde anlaştım. Sizin de bu şekilde iş yaptırmanızı tavsiye ederim. Eğer bir yorum yapmak isterseniz videonun altındaki yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Benimle doğrudan iletişime geçmek isteyenler de videonun altına bıraktığım Instagram sayfasını takip ederek bana mesaj atabilirler. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.